Evet, şimdi hububat ve bakliyat sektörüne bakacağız. Malum e, hububat ya da tahıl koridoru bildiğimiz gibi bir süre önce uzatıldı. Ancak Rusya'nın bu konudaki çekincesi devam ediyor. on sekiz Mayıs'ta uzatıldı. Muhtemelen son kez Rusya'nın diğer koşulları masada duruyor. Eğer bu koşullar yerine getirilmezse bir sonraki uzatma gelmeyebilir. Bu da dünyayı hem bir açlık krizine sürükleyebilir. Çünkü dünyanın önemli bir e, tedarikçisi Rusya ve Ukrayna. Ayrıca e, fiyatların yukarı doğru gitmesinde ya da tırmanmasında da bir etken olacaktır. Daha pahalı ekmek yemek zorunda kalabileceğiz. Bunları konuşmak üzere İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel şu anda Skype hattımızda. İlker Bey, hoş geldiniz.
İyi akşamlar efendim. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Şimdi ta, e, tahıl koridoru uzatılırken biz epey bir hem Dışişleri Bakanlığı'yla hem Rusya tarafıyla hem Birleşmiş Milletler tarafıyla epey bir görüşmeler yaptık ve on sekizinde evet imzalandı ve çıktı ama bir sonraki sürecin bundan çok daha sancılı olacağını görüyoruz. Rusya çünkü masaya bazı koşullar getirdi. Bunlardan bir tanesi Rusya'nın bir e, tarım bankası var. Bu tarım bankası SWIFT'e kapatılmış durumda. Rusya şunu söylüyor, yani ben büyük bir tedarikçiyim ve dünyanın en büyük e, tahıl ihracatçılarından biriyim. Kanada'dan e, sonra gelen, kimi yıllar Kanada önde, kimi yıllar Rusya önde oluyor. Dolayısıyla bizim bankamızı eğer SWIFT sisteminden çıkarırsanız bizim zaten herhangi bir şekilde bir yerden bir yere para transferimiz söz konusu olamaz. Bunu kaldırın dedi. Bunun dışında başka koşulları da var. Örneğin Rusya'ya yedek parça ve makine aksamları ithalatına izin verilmiyor ambargo dolayısıyla. Bütün bunlar kalkmazsa bir sonraki toplantıda biz olmayabiliriz dedi ki bu tehdit, büyük bir tehdit, yani dünya için tehdit ama Ruslar haklı bu konuda. Ne düşünüyorsunuz? İlk turu nasıl geçtik? Acaba ikinci turda bu koşullar yerine getirilebilir mi? Şu anda tahıl koridoru verimli bir şekilde çalışıyor mu size göre?
Efendim evet, siz e, gayet iyi özetlediniz. E, bir yavaşlama söz konusu. Bu açıktaki gemilerden de anlaşılıyor. Özellikle de oradan gelen gemilere baktığımızda biraz yavaşlama söz konusu. Yani oradaki limandan çıkan gemileri çok e, az az bırakıyorlar. E, bu tabii bizim hem dünya piyasalarını hem bizim piyasamızda çok ciddi şekilde olumsuz etkiliyor. E, her ne kadar e, genel anlamda, küresel anlamda gıda fiyatlarına baktığımız zaman aşağı yönlü bir ivmelenme söz konusu olsa bile e, son sekiz aydan sonra ilk defa Nisan ayında aylık bazda e, F A O küresel endeks yukarı yönlü gitti. Çok az bir yukarı gidiş var ama e, uzun zamandır aşağı yönlü gidiyordu. Bu tamamıyla bu tedirginlikle alakalı. Çünkü şu an tam olarak ne olacağı kestirilemedi ve tam olarak bir anlaşma sağlanamadı. Evet, oradan gemiler e, kontrollü de olsa, az da olsa geliyor. Ama bu sizin de bahsettiğiniz gibi hem Afrika kıtasına hem işte Asya kıtasına hem Avrupa'ya yetecek kadar ya da bize yetecek kadar bir arz tarafında bir yoğunluk söz konusu değil. Dolayısıyla da önümüzdeki süreçte sizin de bahsettiğiniz gibi bu SWIFT olayının çözülmesi çok önemli. Çünkü Hakikaten para trafiği, özellikle de bu Rusya-Ukrayna kaynaklı e, savaşın getirdiği etkilere baktığımızda sadece SWIFT ya da işte para trafiğiyle alakalı sıkıntılar değil. Bugün e, bizim de genel olarak yaptığımız ihracatlarda bugün yurt dışındaki firmalar bazı e, bizim içerideki ihracatçı firmaları da Rusya'ya sattığımız ürünlerden dolayı e, yaptırım e, koymakla tehdit ediyor açıkçası. Hem Avrupa Birliği olsun hem Amerika olsun. Hatta Avrupa Birliği ve Amerika bu ülkelere eğer biz Rusya'ya bir ihracat yaptığımız zaman e, kendi ülkelerine e, ihracat yapmalarının engelleneceğiyle alakalı olarak e, bizi sıkıştırıyorlar açıkçası Ali Bey.
Evet. Şimdi tahıl koridoru en son on sekiz Mayıs'ta uzatılacak mı, uzatılmayacak mı tartışması yaşanırken biz e, Avrasya Un e, Sanayicileri Konfederasyonu Başkanı Günhan Ulusoy'la konuştuk. Kendisi aynı zamanda bir un sanayicisi. Dedik ki eğer e, Rusya uzatmazsa e, biz ne yapacağız? Bir, bir hatırlarsanız bundan bir önceki dönemde birkaç günlük bir gecikme oldu. Yani öngörülen süreden sonra anlaşmaya varıldı. Arada böyle bir üç dört günlük kesinti oldu. Bu üç dört günlük kesintide gerçekten bütün piyasalar dalgalandı. Bir, birdenbire hububat fiyatları yukarı doğru gitti ve tedarikte bir kırılma yaşandığını herkes gözlemeye başladı. İşte o aşamada e, Türkiye Un Sanayicileri bir B planı geliştirdiler. Yani dediler ki yeniden tahıl koridoru eğer kesintiye uğrarsa, darboğaza girerse bizim bir B planımız olması lazım. Bu B planı neydi? İşte tedarik, e, stoklarımızı iyi ayarlayacağız. Uzatılmama ihtimaline karşı e, bir ay ya da birkaç ay daha bizi idare edebilecek bir şeye, e, stoka sahip olmamız lazım dediler. Şimdi şu anda acaba Türkiye e, hububat ve bakliyat e, üreticileri bu stoklama e, sorununu çözebilmiş durumdalar mı? Tedarikli olduklarını düşünüyor musunuz? Ya da bu konuda herhangi bir atılmış e, çok müspet adım var mı?
Efendim e, tabii ki şimdi şöyle, bu sene aslında genel olarak piyasalara baktığımız zaman bir de tarlaya baktığımız zaman aslında ülkemiz bugün var yılı dediğimiz bir e, süreci yaşıyor. O, yani hem buğday olsun hem mısırda olsun e, beklenen rekolteyi alacağız gibi görünüyor. Bunlar yirmi milyon ton civarında bir e, beklentimiz var buğdayda özellikle. Bakliyat tarafında da aynı, bu sene var yılımız. E, arz tarafında ben bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. E, dolayısıyla da bugün fiyatlara baktığınız zaman e, bayağıdır e, yatay seviyede gidiyor. Market fiyatlarına baktığınız zaman özellikle de bakliyatta yatay seviye hakim. E, dolayısıyla da bu var yılı olduğu için ben arz tarafında bir sıkıntı yaşayacağımızı umuyorum. Fakat e, sizin de bildiğiniz gibi biz bugün un ihracatı yaptığımızda farklı buğday çeşitlerini kullanıyoruz. Yani farklı verimlere sahip, farklı randımanlara sahip buğday çeşitleri kullanılıyor. Bunlardaki belki yani spesifik bazı ürünlerde e, dışarıdan ithalatçı olabiliriz. Yani bunların da tedarikini e, ben e, sadece Rusya'dan değil farklı ülkelerden de karşılanabileceği beklentisi içerisindeyim. Dolayısıyla da arz ve talep koşulları da çok büyük bir bozulma olmazsa e, ben e, beklentilerin karşılanacağı yıl olarak bu seneyi öyle öngörüyorum açıkçası.
Evet, e, çok haklısınız. E, tabii burada bütün mesele mesafe. Yani biz hemen kapı komşumuz, yani Karadeniz'in öteki yakasından bu tarafa getiriyoruz ve çok kısa sürede e, tedariği sağlamış oluyoruz. Aksi halde işte elbette var seçenek, Arjantin var, Kanada var, Çin var, pek çok ülkeden, Avustralya, Yeni Zelanda, bunların hepsi buğday ihracatçısı ülkeler. E, oralara dönmek zorundayız ama orada işte o pazarda birkaç günlük gecikme bir kırılmaya yol açabilir diye düşünüyorum. Bir de buğday taban fiyatları konusunda görüşünüzü merak ediyorum. Biliyorsunuz henüz e, açıklanmadı. Seçimden sonraya bırakıldı. İşte on üç lira olabileceğine dair muhalefetin e, görüşleri vardı ama on üç lira olur mu olmaz mı bilmiyorum. Size göre ideal e, buğday taban fiyatı ne olmalı ya da ne olabilir ki üretici çok fazla e, mağdur olmasın?
E, Efendim tabii burada fiyat e, söylemek e, belki çok doğru olmaz.
Zor.
Evet, yani e, piyasal açısından belki doğru olmaz. Ama tabii üreticilerin e, beklentileri doğrultusunda işte sizin de bildiğiniz gibi çeşitli maliyetlerin, e, enflasyon kaynaklı maliyetlerin maalesef artış hızı devam ediyor.
Doğru.
Evet, enflasyonun yükseliş hızında bir azalış var ama genel itibariyle baktığımız zaman hala e, bugün işte tarımsal üretim fiyatlarında, tarımsal girdi fiyatlarında bugün yüzde altmışa yakın bir e, fiyat artışları söz konusu. Bugün hem mazot fiyatları olsun, gübre fiyatları olsun, aylık bazda bazı e, spesifik şeylerde, ürünlerde e, aşağı yönlü ivmelenme söz konusu ama genel tabloya baktığımız zaman yüzde ellinin üzerinde bir artış hızıyla e, devam ediyor. Dolayısıyla da e, üreticinin beklentileri doğrultusunda bir e, fiyat açıklanması bizim önümüzdeki yıl e, bu ürünü e, daha fazla ekim alanları e, anlamında daha fazla bir arıza sebep olacaktır. Dolayısıyla da e, ben üreticilerin beklentileri doğrultusunda bir e, fiyatın açıklanmasını ben de e, bekliyorum. Çünkü ithalat yaptığımız zaman zaten bugün sizin de bildiğiniz gibi ciddi anlamda bir e, cari açık sorunuyla e, karşı karşıyayız. İhracatımızda da maalesef bir azalma söz konusu. Dolayısıyla da herhangi bir şekilde ithalatımızı azaltabilecek gelişmeler bu tarım ürünlerinde de böyle bize uzun vadede ya da orta ya da uzun vadede bir genel anlamda da bütçemize de cari açımıza da bir faydası olacaktır.
Evet. Peki, e, çok teşekkürler. E, doğru söylüyorsunuz. Sizin e, içinde, yani içinde bulunduğunuz sektör, dolayısıyla fiyat açıklamanız spekülasyona yol açabilir ama işte on üç lira telaffuz edilmiş durumda. E, herhalde on üç lira üretici için çok rahatlatıcı bir fiyat olabilir. İşte ne kadar altına inilebilir onu bilemiyoruz. Açıklandığı zaman hep birlikte göreceğiz. Bu yılın ama buğday açısından iyi ve verimli bir yıl olduğunu söylüyorsunuz herhalde. Bir sıkıntımız olmayacak diyorsunuz değil mi?
Evet efendim, bu sene yirmi yirmi bir milyon ton yaklaşık ürün bekliyoruz. Bütün ürünlerde böyle, bakliyat ve buğday ürünlerinde de böyle bir var yılı bu sene ülkemizin. Umarım büyük bir sıkıntı olmaz bir iklim koşullarıyla alakalı olarak. Dolayısıyla da bu seneyi var yılı olarak geçireceğiz. O yüzden de fiyatların yatay seviyede beklentiler doğrultusunda gideceği içerisinde bekliyorum açıkçası.
Peki, çok teşekkürler. İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel'le konuştuk. Şimdi reklama gidiyoruz.